Sosyal kelebek olup da kalbi pır pır atacak ve aynı zamanda duygusal dalgalanmalar yaşayacak burçlar.
Burçlar. Şimdi bu ay Temmuz ayında aslanlar ve teraziler. Zaten aslanlar hep sosyal kelebekler diyelim onlara. İkizler her zaman yine sosyal kelebekler diyebiliriz ama bu ay biraz daha böyle aslanlara daha fazla vurgu var ve terazi burçları için bunları söyleyebilirim. Çünkü aslanlar Temmuz ayında Venüs ikizler transitini sosyal alanlarından alıyor. Dolayısıyla arkadaşlarıyla çok daha fazla iletişim halinde olacaklar. Hadi gel şuraya gidelim, tatile gidelim, telefon vesaire görüşme, bunlar çok çok ön planda olacak aslanlar için. Terazilerin de yine Merkür Aslan'da onların sosyal alanlarında transit edeceği için onlar da yine arkadaşlarıyla çok fazla yine iletişim halinde olacaklar. Teraziler de büyük ihtimalle arkadaşlarıyla beraber organizasyonlara, davetlere, toplantılara, hatta seyahat planları yapacaklardır. Onlarla beraber hep birlikte böyle çok güzel, keyifli zamanlar geçirecek. Zaten hani o Aslan Burcu'nun vermiş olduğu keyifle birlikte güzel zamanlar onları bekliyor diyebilirim. Hangi burçlar duygusal alanda birazcık dalgalanmalar dersen yengeçleri ve başakları Temmuz ayı için söyleyebilirim. Çünkü yengeçler 12. evlerinde böyle Venüs'ün o İkizler Burcu'ndaki transitini alacak. Tamam, iyicil etkileri var ama ikizler birazcık böyle yengeçlerin bazı konularda yüzeysel kalmalarını, bazı konularda karar verememelerini, ikilemde kalmaları konusunu gündeme getirecek. Birazcık böyle geçmişteki konular gündeme geleceği için duygusal anlamda birazcık yengeçler bu konuda yıpranabilirler. Başakların da zaten 12. evlerinde yine Merkür Aslan Burcu'nda bir transit halinde olacak. Orada da aslında Başaklar için hangi konular yorucu olabilir dersek geçmişte yaşamış olduğu bazı problemler ya da kadersel alanlarının dışında bazı gelişmeler olabilir, gündemler olabilir. Arkasından bir takım bazı şeyler dönmüştür. Onlar önlerine gelebilir. Birazcık böyle duygusal anlamda onlar da yıpranacaklar diyebilirim Temmuz ayı için.